At. Çok çok güzel.
Evet, aya baktık. Ayda hiç domuz yok bugün. O zaman dağlara bakalım. Bugün de ay boş yine. Dağlara bakalım. Bugün bu gördüğünüz dağlarda av yapmaya geldik. Oldukça açık bu dağlar. Evet. İşte bu dağlarda bugün domuz avı yapacağız sevgili avcı dostlar. İnşallah rast gelir.
Evet, asılı videomuz önümüzde duruyor. Yaklaşık 400 metre mesafede. Gördüm. Mesafe kaç bir bakabilir misin? Tam net bakalım. Tam koltuk vermiş de duruyor. Bir bakmam lazım. Gördün mü domuzu?
Gördüm, 400 metre. Atayım da.
İsabetle at. Artık yanaşma imkanımız en fazla 50 metre. İstersen biraz yanaş.
Önümüzde otlar var. Önümüzde otlar var. İstersen o taşların oraya gidelim, daha iyi olur. Sen orada dur. Tamam.
7 7. 7.
Yedi yedi. Atış yap. Atış yap. Atış yap, kameradayım. At.
Dur dur, ben göremiyorum.
Yakındaki sorkunlara geldi. Ağaçların içine girdi. Çıkıyor yavaş yavaş. Aşağıya geliyor. At. At. Gördün mü, at. Sağ taraf. Aşağıya geliyor. Aşağıya geliyor, atabilirsin. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bir tane daha atabilirsin ağaçtan çıkınca. Yaralı daha. Çok güzel, dereye indi. Bekle. Bekle, birlikte gidelim.
Kameradan çıkma. Kameradan çıkma.
Görmüyorum, görmüyorum. Domuzu görmüyorum. Bekle, birlikte gidelim.
Tamam. Dur dur, çıkacak. Kameradan çıkma. Çıkacak.
Görünmüyor, bekle. Bekle, bekle. Bekle, geliyorum. Bekle, geliyorum.
Biraz yaklaşalım, dereye indi.
Ha burada neyse atalım ya hayvan. Hayvan daha fazla acı çekirse. Kayıtta mı?
Evet, kayıtta. Bekle.
Hayvana fazla acı çektirmeyelim. Hemen vuralım hayvanı. Tut.
Bekle bir dakika. Bekle.
Alıyor mu?
Atabilirsin. Çok güzel.
Değdi sanırım değil mi?
Değdi değdi.
Aynen. Aynen değdi. Değdi ama atayım ya, hayvan acı çekmesin.
At bir tane daha istersen.
Atıyorum.
At. Çok güzel.
Değdi, yine değdi sanırım.
Evet.
Buradan doğru 200 metre şu an. İlk 400'de atış yaptık. Sonra vurduk. 400'de vurduk.
Evet.
Sonra 300'de atış yaptık. Yani 300 civarında atış yaptık. Onda da vurduk. Şimdi de artık
Hala hareket ediyor. İstersen bir tane daha at.
yok yok da bitti. Bitti. Bitti.
Evet.
Bitti hayvan.
Evet. İri bir azılı. Bayağı bir uzak. Bayağı bir uzak.
Evet. Of, şapkamı koydum taşın üstüne, öyle sabitledim attım. Beremi.
Çok güzel.
Domuzu görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Vurduk, şimdi birazdan yanına gideceğiz. Yaklaşık şu an bize 200 metre mesafede. Yanına gidip tekrar bakacağız nasıl bir azılı.
Domuz orada. Burada kaldı.
Evet, kamerayı topla Suat.
İri, iri bir azılı.
Güzel bir azılıya benziyor.
Evet.
Ben çantamı alıp da geleyim ya. Çantamı alıp geleyim.
Çok güzel.
Gidelim.
Çok güzel.
Evet sevgili avcı dostlar. Yine güzel bir domuz avı yaptık. Sizlerin de gördüğü gibi çok açık bir arazide domuz avı yapıyoruz. Bu dağlarda neredeyse hiç ağaç yok. Sadece su akan derelerde belli yerlerde çok az bir ağaç var. Buralarda da azılı domuzlar, tek domuzlar barınıyor. Sürü domuzlar burada barınmıyor. Biraderim bu domuzu yaklaşık 400 metre mesafeden gördü. 400 metrenin üstünde bir mesafeden gördü. Gözleri çok keskindir. Domuz dururken domuzu gördü.
Biz sessizce geldiğimiz için domuz tabi bizi fark etmedi. Hemen ben 20-30 metre yürüyüp bir taşın üstünden tüfeğimi sabitleyip atış yapma fırsatı buldum. Tabi biz kamerada bu domuzu büyük bir azılı olarak görüyoruz. Evet, bu domuz büyük bir azılı ama genç. Yaşı genç olduğu için bu domuzun trofe değeri yok. Tabi biz dürbünden bunun dişlerini ayırt edemedik maalesef. O yüzden de bunu çok büyük bir azılı ve trofe değeri olan bir azılı olarak değerlendirip 403 metre bir mesafeden buna ilk atışımızı yaptık. Ama maalesef ilk atışta isabet etmedi sanırım. Sanırım isabet etmedi ve domuz tabii ki kaçmadı, yerinden kıpırdamadı bile. Çünkü biz ses etmediğimiz için domuz merminin nereden geldiğini anlayamadı. Domuz merminin nereden geldiğini anlamadığı için de yerinden kıpırdamıyor, durup dinliyor. Domuz avında sessiz olmak çok önemli. Ve ben bu arada hemen ikinci atışımı yaptım. Yine aynı 403 metre mesafeden ve isabetli bir atış oldu. Domuza değdi. Domuz tabii ki yaralı bir şekilde düşmedi hemen. Bize doğru koşmaya başladı. Mesafe oldukça yaklaştı. 300 metre mesafeye geldi domuz. 300 metre mesafeye geldiğinde tekrar bir atış yaptım ve domuzu vurdum. Domuz artık gidemez hale geldi. Sonra aşağıya doğru yavaş yavaş yuvarlanıp daha yakın bir mesafeye geldi zaten. Biz de oradan yaklaşık 200 metre mesafede atışımızı yaptık ve avımızı sonlandırdık. Bugün bizim için sezonun son günü, son avımızı yaptık yani sevgili dostlar. Tüm avcı dostlarıma rastgele diyorum. Kazasız belasız yeni sezonlar diliyorum.